Selamun aleyküm arkadaşlar. Bunu, biz on gündür yoktuk ya, geçen gün gittik ufak çaplı bir alışveriş yaptık. Dolabımızda hiçbir şeyimiz yoktu. Bahçede var Allah'a şükür de olmayanlar da var. Alışveriş yaptık, onları da sizlerle paylaşayım. Kerem biz yokken tavuklara baktığı için ona pasta sözü vermiştim. Bir tane böyle pasta aldık. Kendim yapacaktım da. Vallahi bahçeyle falan uğraşıyorum, hazır alalım dedim. Onu aldık. Şöyle üzüm aldık arkadaşlar. İzmir üzümü. Çekirdeksiz. Yengem istemişti. Onu aldım. Kendimize de aldım. Birazını yeriz. Reçelini yapacağım birazcık da. Onlar yapıyormuş. Güzel olmuş. Ben de deneyeceğim şöyle bir kilo üzümden. Şöyle bir de Çanakkale domatesi aldım. Bak hemen arasına bir tane çaktırmadan çürüğünü atmış. İyilerini ver diyoruz ama tamam tamam abla diyor. Gene kendi bildiğini yapıyor. Böyle iki kilo domates aldım. Burada şey yok. Bu domatesten yok. Hep salçalık domates satıyorlar. Şöyle bir tane kıvırcık aldım. Artık balık çıktı ya arkadaşlar. Bu balık da yeşilliksiz yenmiyor. Tarhana karacağım. Şöyle bir tane dereotu aldım. Yine birazını da salataya koyarım. Şöyle yarım kilodan biraz fazla ıspanak aldım. Ispanağın kilosu sekiz lira. Bura beş liralık. Dereotu iki lira. Bu marul dört lira. dört lira evet. dört liraya aldım. Domatesin kilosu da dört lira. iki kilo sekiz lira. Üzümün kilosu yedi lira. Burada on yedi liralık üzüm var. Bir tane şöyle roka aldım. iki lira. Şöyle şeftali nektari karışık aldım. Bunun da kilosu beşer lira. iki kilo da bu. Bakayım burada neler var. Ha, tohumlar aldım arkadaşlar. Ekeceğim. Havucu baharda ekiliyor. Şimdi ekmeyeceğim de aldım bulunsun diye. Şöyle maydanoz tohumu aldım. Roka tohumu aldım. Ektim ben bunlardan da biraz biraz tohum azmış. Yine aldım. Ekeceğim bahçede. İnşallah bir dahakine pazardan almayız. Alırız. Şunu da elçim istedi yine dereotuyla roka tohumu. Onu aldım. Beşer lira bunların da tanesi. Ziraatten alıyordum. Her zaman on liraydı tanesi. Bugün başka bir yerden aldım tesadüfen. Beşer liraymış. Ben de bulmuşken alayım dedim. Ha, şöyle şey aldım arkadaşlar. Bakın unuttum bunları. Tohumdan ektim de bahçeye. Gene de onlar dedim. Kusura bakmayın çekemiyorum. Kıvırcık aldım şöyle bahçeye fideleyeceğim bunları biraz sonra.
Şöyle şeye yavru kedilerime kedi maması aldım küçüklere. Şundan arkadaşlar, minikler var yani, uzaylı falan. iki kilo. Büyükleri çuvalla alıyoruz da yavru kedi maması aldım. Onlar onu yiyemiyorlar. Arkadaşlar bir kilo mama yirmi lira. iki, iki kilosu kırk lira. Vallahi da o da uygunu yani, bütçem el vermiyor. Asgari ücret satın aldığımız. Şu üzümü de gene yengeme aldım. O istedi işte, reçel yapacakmış. Şöyle bir tane lahana aldım. Vallahi arkadaşlar hem kendim çekiyorum hem şey yapıyorum, kusura bakmayın artık sallanıyor. Şöyle paylaşayım istedim. Şöyle soğan aldım arkadaşlar. Bahçeye ekeceğim bunu da. Küçük soğan. Tam da küçük değil, böyle biraz dolgun olsun. Şöyle iki tane kavun aldım. Bunun da tanesi beş lira, ikisi on lira. Bu soğanın da kilosu beş lira, üç kilo aldım. on beş lira. Bu lahana sekiz lira arkadaşlar. Patates var burada. iki buçuk kilosu on lira. Şöyle havuç aldım. üç dört tane. Havucun kilosu da beş lira. Böyle barbunya aldım. bir kilo on lira kilosu. on beşe de var, on üçe de var. Ben on liralıktan aldım. Sarımsak aldım gene şöyle küçüklerinden. Bahçeye ekeceğim bunu da arkadaşlar. Yeşilini yeriz, kalanını da baharda kök olarak sökeriz. Şöyle maydanoz aldım. Gene tarhanaya koyacağım bunun da bir bağısını. Limon aldım şöyle. Bunun da ikisi beş lira. Uygun oldu. İki tane aldım ben de. Bakayım başka neyimiz var. Bir de salatalık var burada da. Salatalık da beş lira. Allah çalışmayanlara, çalışamayanlara kolaylıklar versin. Şey ateş pahası. En ucuzu beş lira her şeyin. beş liradan aşağıya hiçbir şey yok vallahi arkadaşlar. Allah şehirde kirada oturup da asgari ücretle çalışanlara bin kere sabır versin. Şurada da marketten bir şeyler aldım arkadaşlar. Onları da göstereyim size. Şöyle bir bulaşık deterjanı aldım. Pazardan biber almadıydım. Şöyle beş altı tane bir dolma biber aldım. Daha yazın bir kere yedik. Şöyle bir tane, eşim seviyor bunu. Kuru pasta. Bir paket yufka. Bu da benim vazgeçilmezim. Bir tane bundan aldım. Şöyle bir bulaşık makinesi deterjanı. Şehriye. Makarna. Çiğ köfte.
Bir tane daha makarna. <laughs> Bir tane daha makarna. Fakir yemeği makarna. Böyle bir tane peçete. Böyle bir tane şeker. Bir tane balık için mısır unu. Şöyle dört tane de puding aldım arkadaşlar. Böyle bir tane tahin aldım. Pekmez yapmıştım ya. Onun yanına. Bir tane şampuan aldım Elidor. Bir tane de eşim seviyor bunu da. Helva aldım. Burası iki yüz lira tuttu. Şu kadar şey iki yüz lira tuttu. Pazar alışverişinde hesaplamadım valla. Orada iki yüzden aşağıya tutmamıştır. <clears throat> Böyle işte arkadaşlar, aldıklarım bunlar. Ben bunları yerleştireyim. Bu videom da böyle olsun arkadaşlar. Alışveriş videom. Alırken çekemedim de aldıklarımı çekeyim dedim. He. iki kilo da balık aldık arkadaşlar. Burada balığın kilosu yirmi beş lira, otuz lira. Pazarda on beş liraydı. bir kilo istavrit, bir kilo da şey aldım. Hamsi aldım. on beş liradan otuz liraya. Bugün aldığım bunlar arkadaşlar. Market alışverişim, pazar alışverişim. Bunlar böyle. Allah olmayanlara da versin. Kendimize de aldık. Kedilerimize de aldık. Balık kafası istedim de kediler için. Burada yokmuş. Bizim Burhaniye'de ben alıyordum böyle hamsi kafası yol boyu gelirken bütün kedilere. Dağıta dağıta geliyordum hayvanlara. Çok iyi oluyordu ama burada yok. Ha şöyle bir de un aldım arkadaşlar marketten. Bu da dahil işte iki yüz lira para tuttu market. Pazarı da bilmiyorum. Daha tavuklara da yem alacaktık. Çok pahalanmış. iki, iki yüz elli lira bir çuval yem. Onu da almadık. Bir dahaki hafta artık para kalmadı çünkü. Tavuklara yem, kedilere yem, kendimize yemek. Vallahi asgari ücret zaten işte. Allah'tan kiramız miramız yok da çok şükür. Yetiyoruz iyi kötü. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beni takip ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. Sokak canlarına <clears throat> bir el atarsanız çok iyi olur. Köyde çok aç muhtaç hayvan var çünkü. Onlara destek amaçlı bana destek olursanız, abone olursanız çok çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.